Hadi bakalım. Yeşim tut kardeşinin elinden. Yavaş yavaş.
Cafer! Nereye böyle koçum? Almışsın yavruları da yanına erkenden. Hayrola?
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Markete efendim. Anneleri bakkal oldu. Kayınbabam yatıyor da.
Düzelmedi mi hala yandan çarptı?
Ha, yok efendim. Bu muhtar seçimi adamı öyle bir yıktı ki. O kayınbiraderi yok mu o kayınbiraderi? Seçmene hediye dağıtıyorum numarasıyla. Markette çay, un, şeker ne varsa götürmüş.
Ha şu eskici, şerefsiz herif.
Hem de şerefsiz.
Söyle ona gözüme görünmesin yakarım. Vatandaşa kelek yok.
Ha, ha, Yavuz Bey ne yapar adamı? Buyurun. Hale mi?
Hala koçum iş var.
Hayırlı işler.
Sağ ol koçum. Yavrulara da biraz okul harçlığı verelim. Bayramdan beri görüşemedik.
Allah razı olsun efendim. Ne zahmet ediyorsunuz. Alın kızım. Öpün Yavuz amcanızın elini bakayım. Hem de beşlik.
Öpüyüm.
Çok yaşa kızım.
Banu sen de öp, teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil kızım. Güle güle harcayın. Nasıl okul durumları koçum?
Maşallahları var Yavuz Bey amcası.
Aferin.
Verin bana kızım. Düşürürsünüz, kaybedersiniz falan Allah korusun. Buyurun. Büyük İngilizceye de başladı bu yıl.
Oh! Vatandaş konuşacak İngilizcesini.
Tabii efendim. Gazetelerin, dergilerini de topluyoruz. What is this? It is a book.
<laughs> Helal olsun. Kaldır şu bisikletleri koçum. Sabah sabah tangırdatmayalım vatandaşı.
Baş üstüne. Buyurun.
İyi günler.
Vay penguen. Nereye böyle?
Marketi Yavuz Bey.
Hadi bakalım. Nasıl gidiyor pilav satışları?
Çok şükür.
Oh! Vatandaş pilavını satacak. Var mı rahatsız eden kimse?
Yok Yavuz Bey, sayenizde.
Haberim olsun oyarım.
He, Yavuz Bey ne yapar adamı? Doğrar vallahi. Allah razı olsun.
Komşum ne yapıyor? Tutuyor mu anında zaptını?
Yo ne zaptı efendim? Apartmanın hiçbir işini aksatmıyoruz ki.
Ha, vatandaşa çarçurt yok, oyarım. Hadi eyvallah.
Güle güle. Hey maşallah. Fırtına şerefsizin fırtına. Fakir fukara babası. Katil demişler ona. Vatandaşın başında şöyle birkaç tane olacak ki. Ha, ne haber Adem?
Ne olsun abi?
Hadi. Hadi kızlar yürüyün.
Yakarım. Benim adamıma bunu yapanı İra gibi bombalarım. Ver şunun eşkallerini bana.
Doğru dürüst yüzlerini bile göremedik ki Yavuz Bey. Patküt kaçtılar.
Olmaz. Kimse kıramaz benim adamın burnunu. Yakarım diri diri şerefsizim. Penguen ne yaptı?
Ne yapsın efendim? Onda gözü şişti böyle.
Tüh yazıklar olsun. Vatandaşa kendi dükkanında carçurt ha.
Yok efendim evelallah. Ben de birkaç tane çakacak oldum. Baktım Adem'i sıkıştırıyorlar. O tarafa...
Sus! Sus! On paralık heriflerden yemişsiniz de ya.
A aslında yemezdik de.
Sus!
O, o...
Tamam kuşum kes. Daha fazla konuşup sıkma vatandaşın canını.
Baş üstüne.
Birader alıp geleceğim dükkana. Söyle penguene.
Baş üstüne.
Yakarım. Haraç yedirtmem böyle iki paralık façasızlara dükkanımda. Yapalım bir teftiş biraderimle.
Baş üstüne.
Şerefsizim koyarım bombayı kaselerine, İra gibi uçururum. Konuşalım biraderle de.
Hay senin biraderine.
Bir şey mi dedi koçum?
Ne diyeyim efendim? Allah razı olsun.
Ha, hadi bakayım. Geç işinin başına. Söyle penguene de taş gibi olacaksınız. Oh. Taş!
Taş efendim. Evelallah.
Galata'dan at beni, at beni.
Buyurun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Halice in, tut beni, tut beni.
İyi akşamlar koçum.
Oh maşallah efendim.
Sokakta horoz sesi öpüp öpüp.
Buyurun. Nereden böyle?
Alemden koçum. Alem yaptık bir güzel. Döktük kurtlarımızı eserimizle.
Helal olsun size. Yakışır. Buyurun.
Yemek de bir şeye benzemiyordu kız. Açlıktan öldük vallahi.
Vatandaş pilav yemeye geldi koçum. Doldur.
Baş üstüne. Şeref verdiniz efendim. Ayran çıkar hadi. Buraya kadar niye zahmet ettiniz efendim? Bir alo pilav deseniz yeterdi. İki dakikada getirirdi Adem.
Koşa koş efendim, soğumadan.
Ey maşallah. Helal olsun size. Vatandaştaki organizasyonu görüyor musun ablacığım? Orada gider paranla aç kalırsın.
Görüyoruz kız, tamam. Ders verme gece vakti sende.
Buyurun. Alo pilav. Bol tavuklu.
Aman koçum. Tavuk yok. Tavuk yemiyor vatandaş. Al onu gözün görmesin.
Ay buna da sinir geldi kız tavuktan. Kot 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 yavrusunu yermiş gibi oluyor herhalde. Ver onunkini de bana, ben yerim.
Baş üstüne.
Hop hop. İnadına mı yapıyorsun ablacığım? Hasta etme vatandaşı. Koçum tavuk yok, oyarım.
Yok efendim. Baş üstüne. Buyurun.
Ha, eyvallah. Böyle işte. Sade.
Sade efendim. Afiyet olsun.
Eyvallah. Nasıl gidiyor alo pilav muhabbeti bakalım?
Allah bin bereket versin efendim. Pilav yetiştiremiyoruz siparişlere vallahi.
Çok yoruluyoruz ama Yavuz Bey.
Yolacaksın biraz penguen. Öyle havadan para kazanmak yok.
Ha, duydun mu? Neymiş?
Kız bunun içinde sarı sarı bir şeyler var. Ne bunlar böyle?
Nohut efendim.
Aa, nohut mu?
Nohut ablacığım. Vatandaş onlara nohut diyor. Hiç yemedin mi? Götür.
<laughs> Nohutmuş.
Buyurun.
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Vay hocam buyur. Kaynanan seviyormuş.
Ah, <laughs> severdi sahiden rahmetli.
Doldur koçum hocama da bir tabak.
Başlayın.
Aman çok doldurma Cafer. E, midem pek iyi değil son günlerde.
Ey hocam nasıl işler?
Fena değil Yavuz Bey.
Müşteriler üzmüyor inşallah seni.
<laughs> Üzenler var ama ne yapacaksın?
Alo pilav hattı buyurun. Ay yok efendim, unutur muyuz? Pilavınız yolda geliyor. İyi geceler. Hadi penguen koş.
Fırla koçum. Yesin vatandaş pilavını.
Anam. Buyurun iyi günler.
İyi günler koçum. Oturuyor musun yavruyla?
Oturuyoruz. Annesi kayınbabama kontrolde gitti.
Aferin. Hayırlı evlat. Vatandaş babasına bakmalı. Ee, nasıl oldu yana çarklı?
Eh biraz daha iyi.
Oh yarasın.
Babacığım katil katil katil.
Aleyhimizde bir cereyan var mı koçum?
Ne olacak efendim estağfurullah. Aptal aptal konuşuyorlar. Katil katil.
Katil amcan öpsün seni yavru. Koçum haber yok mu biraderden?
Gören yok Yavuz Bey. Kaçtı o galiba kaçtı. Yani yurt dışına.
Balon koçum burada. Zaman kazanmaya çalışıyor. Bizim de kuvvetli istihbaratımız var kendimize göre.
Maşallah efendim. Kaçar mı sizden?
Patlayacak yakında bomba. Bekle. Sedat Gates skandalı.
Vah vah. Karısını kızını da rezil etti.
Onlar da burada koçum. Haberimiz var. Bir yere gitmediler.
Ti rezil. Londra'ya yolladım diye hava atıyormuş. Orada burada.
Devlete kadar uzanıyor bu skandal koçum. Yakında vatandaş alacak haberini.
Anam. Buyurun. Londra'da da şube açmış.
Tut şunu koçum. O şubeyi yakında Bayrampaşa'da açacak yavrum. İz peşindeyim.
Allah ıslah etsin.
O herif ıslah olmaz. Ha koçum. Eserimiz yukarıda. Göz kulak ol.
Ne demek efendim?
Hadi koçum göreyim seni. Eserimiz apartmanda olay yaratmasın, tamam mı?
Tamam efendim. Emriniz olur. Buyurun.
Eyvallah.
Buyurun. İyi günler.
Koçum iyi günler.
Cafer, nasıl bu ruh hastası komşumuz?
Bildiğin gibi Sedat abi.
Peki Suna Hanım teyzemiz nasıl olmuş?
İyileşti, iyileşti. Gezmeye gidiyorlar.
Oh maşallah. Vay yavru, katil amcan öpsün seni.
Cafer hadi aç kapıyı.
Buyurun.
Hayırlı işler.
Sağ ol kızım, kolay gelsin.
Yavuz Bey, bir ricam olacak.
Söyle koçum.
Vaktinizi alıyorum ama.
Söyle söyle.
Bizim arkadaşla bir iş yapmak istiyorum. Makine böyle boş boş duruyor. Şöyle sebze meyve falan.
Aferin, iyi fikir.
Anlaşıldı koçum. Benden ne istiyorsan koy adını, yağdırırım.
Allah razı olsun. E, işte biraz kredi açarsan.
Açarız, senin gibi delikanlıyı mı kıracağız? Duydun mu birader?
Duydum abicim. Tak.
Tak birader, ne lazımsa.
İşte başlangıçta çok bir şey değil. Limon, ayva, salatalık.
Okey koçum, muz, elma, portakal. Tamam mı birader?
Aynen abicim, tak.
Şu domuz da sesini çıkartmazsa zabıt mabıt.
Yuttururum sonra ona zaptını. Vatandaş şöyle carçurt yok.
Seni rahatsız eden olursa bize söyle koçum. Tak, bakarız icabına.
Allah razı olsun.
O kadar. Ver şu canavarı birader.
Prens hadi yavrucuğum babaya.
Ah canım, hakiki prens o, hakiki maşallah.
Katil gidiyor Sevim. Ah.
Eyvah, gene enselendik baykuş abi.
Gidiyoruz sayın abim. Buyur emret.
İstemez bir şey.
Yiyemez. Dişi şişti, dişi.
Vah sayın abim. Rakı iyi gelir.
Rakı mı dedin?
Rakı sayın abim. Şöyle dökeceksin oraya lıkır lıkır.
Oh ne güzel olur.
Tam sana göre sayın abim. Bulutlarda gezersin.
Oh, buyurun.
Katil rakı koy diyor Sevim. Aa.
Götür sayın abim. Eyvallah koçum.
Güle güle. Anam öldüm. Katil.
Gel.
Ben bakarım abi.
Merhaba.
Gel koçum. O ne o?
Su Yavuz Bey, başka çaresi yok. Vallahi evden getirdim. İçme suyu.
Açmıyor mu komşum hidroforu?
Açamaz abicim, sinirlenme. İkide bir tak motor bozuluyor.
Öyle vallahi. Bozma asabını. Susuzluğun gözü kör olsun. Gel şöyle ben dökeyim. Yıkan şöyle belden yukarı.
Hadi abicim yıkan.
Vatandaşa iki maşaba suyu çok görüyor imansızlar.
Buyur Yavuz Bey.
Buyur koçum, dök bakalım.
Ee, takyan başında.
Çıkaralım koçum. Onu da çıkaralım.
Saatler olsun. <laughs> Bir de diyorlardı ki.
Ne diyorlardı?
Şey canım, saç kıran falan Allah göstermesin.
Yok öyle bir şey koçum. Yeni moda bu. Tarkan stili, Tarkan. Dök.
Ha, tabii canım. Kimsenin modadan falan haberi yok ki. Saatler olsun.
Yavaş yavaş koçum. Sen de bunu görmedin, tamam mı?
Tamam Yavuz Bey. Ne üstüme vazife.
Of of. Memleketime geldik, bir kova suya talim ediyoruz. Aman koçum, idare.
İdareli Yavuz Bey, aman gözünü açma.
Açmam koçum. Devam et sen. Vatandaş isyan etmez mi? El koymak lazım bu duruma.
Vallahi lazım Yavuz Bey. Şöyle senin gibi vatanını düşünen birkaç baba yiğit olacak ki.
Yer misin, yemez misin? Almata Palas'ta bile kol gibi su akıyordu be.
Vicdansız. Ne olur iki dakika çalıştırsa şu hidroforu.
Söyleme koçum. Bana komşumu dövdürtme şimdi ayağımın tozuyla. Dök yavaş yavaş.
Oh yarasın.
Gelin kız gelin. Bak bunu geçen kış almıştım. Elimi sürmedim vallahi. Nasıl?
Harika efendim. Çok açar bu renk seni Gül. Film yıldızı gibi oldun vallahi.
Bilmem ki, girebilir miyim ben bunların içine?
Girersin kız. Olmazsa açtırırsın yanlardan birazcık.
He, açtırırsın ne var? Sana olmazsa kızlar büyüyor Gül.
Kaç numara ayakların?
Otuz yedi.
Tüh kız, benimkiler otuz sekiz. Bir numara büyük gelir sana.
Anam, e, yok canım, niye büyük gelsin? E, taraklıdır zaten senin ayakların Gül. E, olmazsa pamuk koyarsın biraz.
Bir dene bakalım, olur belki.
Olur efendim olur, bir denesin.
Büyük değil kız.
Oh, tam geldi vallahi. Kalıp gibi oturdu.
Al kız, bu da senin.
Benim mi? Aman efendim, ne zahmet ettiniz. E, bu ne böyle? Saf yün. Çok sağ olun.
Giy şunu da bakalım.
Anam, ben bunu nasıl giyerim? Ne haddime? Yavuz Bey'in şapkası. Herkes ne der?
Giyersin kız, ne var? Çok yakıştı. Dur bakayım.
Şengül!
Hı.
Hayatım ben hazırım.
Anam. Buyurun, iyi günler.
Ne yapıyorsunuz ayol burada?
Yılbaşı hazırlığı kız. Hadi alın bakalım, iyi günlerde giyin. Hadi.
Çok teşekkür ederiz Şengül Hanım.
Allah razı olsun efendim.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Kesenize bereket. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Hadi yine iyisiniz, iyisiniz. <laughs> Ah şekerim, alışverişe çıkacağız dedim ama Sedat hiç para bırakmamış kör olası.
Aman kız, düşündüğün şeye bak. Benim kartımla yaparız alışverişi, ah. Ne olacak? Sonra bana ödersin yavaş yavaş. Biraz bekle de saçıma iki tarak attırayım, hemen geliyorum, tamam?
Hı? Tamam, tamam canım.
Bu Şengül Hanım'a şöyle böyle diyoruz ama Gül. Bak ne eli açık kadınmış.
Öyleymiş valla. Allah razı olsun.
Ee, yılbaşı da bayram da bize geldi Gül.
Ay, olmaz ki bunlar bana Cafer, çok kilo aldım.
Ne? Olsun Gül. Giydiğini giy, giymediğini koy bir kenara. Kızlara saklarsın. Vatandaşa çarçurt yok. Cafer, çal koçum komşunun kapısını.
Çıkar şunları be, Türkan abla gelecek şimdi.
Elin kolun rahat dursun ablacığım.
Üf, senin elin kolun rahat dursun.
Kolay gelsin. Kıyafet balosu mu var?
Anam.
Var mı arayan soran Gül?
De, biz de şimdi geldik Türkan abla.
Temizlik yaptık da efendim. Merdivenleri falan sildik.
Aradılarsa mahcup olduk. Aşk olsun Gül. Sen de bir karar ver artık. Apartmanda mı çalışıyorsun, burada mı?
Dedim ama sana Cafer. Ben şimdi ne cevap vereceğim Türkan ablaya?
Özür dileriz efendim. Bir daha olmaz.
Olmasın. Al şunları da görmeyeyim bir daha.
Hadi hadi.
Cenap beyler nasıl? Toparlanmışlar mı biraz?
Bu sabah daha iyi gördüm efendim. Bayan arkadaşları da geldi. Bakıyor onlara. İyi günler.
Babacığım katil geldi.
Anam. Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Ne o koçum? Hiç sesi çıkmıyor.
Davayı açmış.
Hikayedir.
Vallahi açmış.
Zabıt babacığım zabıt.
Sus sen.
Hikayedir koçum. Veremez. Birader doğru söylüyor, üzülme.
Şahidi yok, bir şey yok. Versin abi. Neyi ispat edecek? Boş verin.
Evet. Biraz şakanın dozunu kaçırdık komşumuza karşı ama o kadar uzun boylu değil.
Elimde ne avukatlar var abi. Bir celsede tak açtığına açacağına pişman ederler onu vallahi.
Büyütmeyelim birader, bırak şimdi avukatı mahkemeyi. Yürü.
Buyurun limonata buz.
Sus be. Buyurun. Buyurun.
Komşum merhaba. Dava açmışsın bize.
Hadi kalk kalk.
Küstük mü?
Konuşmuyor.
Benim de yüzüme bakmıyor.
Bakmaz tabii. Haklı adam. Avrupa İnsan Hakları Komisyonu'na şikayet edecek sizi.
Ne konuşuyorsun sen de be baykuş? Daha neler artık?
Şaka yaptık sayın abim. Şaka. Bu kadar büyütecek bir şey yok.
Olmaz öyle şaka. En az bir yıl yersiniz. Ağır hapis. Ben bilirim bu işleri. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim. Yatarız, ne yapalım?
Başladı yine Cemil Efem yayına. Şom ağızlı.
Baykuş.
Yazık. Sen de uydun yanındaki cambazın aklına.
Ne dedin? Sensin cambaz. Terbiyesiz herif. Gelirsen şimdi oraya.
Gel hadi gel. Bir yumruk dökeyim dişlerini.
Rahat dur birader. Yürü.
Bela bu be.
Yavuz Bey var mı bu apartmanda?
Anam.
Buyur kardeşim. Bir durum mu var? Yavuz benim.
Postacı geldi Sevim, koş. Getirdi mahkeme kağıtlarını.
Güle güle.
Nasılmış Sedat Bey, aldınız mı?
Sus be baykuş.
Bir şey olmaz sayın abim. Vatandaş çok davalar gördü böyle. Heyecanlanma.
Dedim size. En az bir yıl ağır hapis.
Bahanam bittim.
Bak hala konuşuyor baykuş. Sen de dolduruşa gelme koçum, bir şey yok bunda.
Yatarız sayın abim dava uğruna. Alışkınız, bizi sarsmaz. İnsan komşusunu dava eder mi? Yazık.
Bu eder abi. Bu adamdan her şey beklenir.
Oldu mu şimdi komşum? Tut yavruyu birader.
Prens gel amcana yavrum.
Yakıştı mı sana? Varsa bir gıcığın çık ortaya dövüşelim.
Var mı onda o yürek?
Mahkeme ne oluyor? Baskı mı yapıyorsun vatandaşa?
İşkencenin cezası çok büyük.
Sevindin mi sen de baykuş?
Baykuş senin baban. Gelirsin oraya işkenceci.
Ha, hadi gel bakalım gel, elimde kalırsın tak.
Tak birader. Atla çok gördük biz öyle mahkeme nezarethane. Değmez. Pis herif. Komşumuza bir şaka yapalım dedik.
Buyurun.
Eyvallah. Ver prensi. Sen de moralini bozma koçum. Vatandaşa cart curt yok öyle. Gireriz duruşmamıza.
Evelallah tak, şahit bulsun bakalım.
Kaldır şu pisleri koçum. Tıngırdatmayalım. Vatandaşa ruh sağlığı lazım.
Baş üstüne.
Uyarıyorum ablacığım. Senin dilin fazla uzadı. Başına bir gelecek var.
İyi günler. Buyurun.
Eyvallah koçum. Nasıl keyifler?
İyi efendim, iyi. Ee, alo pilav işini büyütüyoruz. Bir de çırak bulduk.
Aferin koçum. Helal olsun. Böyle böyle olacak. Alo pilav zinciri de kurarsınız yakında.
Kuracağız kısmetse Yavuz Bey. Ee, bir de minibüs alırsak.
Alırsınız inşallah koçum. Her türlü desteği yaparım.
Allah razı olsun.
Lafa tutma şunu kız kapıcı. Yumurtaları soğuyacak ha.
Hariçten gazel okumak yok ablacığım. Konuşuyoruz.
İyi konuşun aman. Kız Yavuz, verdin mi kapıcının parasını?
Ne parası bu ablacığım?
Aa.
Ee, şeyi diyor efendim, şeyi. E, hani Cemil abiye vermiştim ya. E, Halil Gıda'nın alacakları için.
Kapanmadı mı o hesap koçum? Biradere söylemiştim sana versin diye. Vermedim yoksa.
Yo, vermedi efendim. Ha, unuttu herhalde. E, bu sabah da karşılaştık, bir şey söylemedi.
Bu sabah mı koçum? Nerede gördün biraderi sen bu sabah?
Aşağıda efendim. Biraz önce. Çok acelesi vardı. Bir taksiye atladı vın.
Biraz önce mi dedi koçum?
Hı.
Aradım bana haldeyim dedi. Sabah dörtte orada olacaktı.
Anam.
Vatandaşa kelek ha. Ulan ben adamı.
Aa, kız bırak, boğacak mısın adamı katil gibi? Ne suçu var onun kız?